Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Erzurum yöresine ait yalancı köfte yapımına geçelim. 4 su bardağı bulgur, 2 su bardağı su ekleyerek bulgurumuzu şişmeye bırakıyoruz. Pişen bulgurlarımıza 1 su bardağı unu ilave ediyoruz. Ve bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve yoğuralım. Unladığımız tepsiye köftelerimizi böyle yapıp koyuyoruz. Kaynayan suyumuza yalancı köftelerimizi koyuyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Sarımsaklı yoğurdumuz. Haşladığımız köftelerimizi yoğurtluyoruz. İyice yedirelim. Tereyağımızı eritelim. Tereyağımızı köftelerimizin üzerine gezdirelim.